Merhaba değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, Gates of Olympus Online, kazanç garantili oyunlar, başlıklı videomuzda, yedi Slots Online Casino'sunda nasıl kazanabileceğiniz hakkında konuşacağız. Ayrıca, kazanma stratejileri ve bazı önemli ipuçları vereceğiz. Bu video, kazançlı oyunların nasıl oynanması gerektiğini ve bu oyunlarda başarıya ulaşmak için neler yapmanız gerektiğini anlamanızı sağlayacak. Şimdi gelin, bu heyecan verici dünyaya adım atalım. yedi Slots Online Casino, oyuncularına çeşitli oyun seçenekleri sunarken, kazanma olasılığını arttırmak için bazı stratejiler geliştirmenize de olanak tanır. Online kasinoda kazanmanın ilk adımı, oyunu iyi anlamaktır. Eğer doğru bir stratejiyle yaklaşır ve oyunun kurallarına hakim olursanız, şansınızı büyük ölçüde artırabilirsiniz. Her oyun farklıdır ve her birinin kendine özgü kuralları vardır, bu yüzden her oyun için özel bir yaklaşım geliştirmek gerekir. İlk olarak, Gates of Olympus oyununu ele alalım. Bu oyun, Zeus'un hüküm sürdüğü bir dünya içinde geçiyor ve oyunculara büyük ödüller vaat ediyor. Bu oyunda kazanma şansınızı artırmak için belirli teknikleri kullanmak oldukça önemlidir. Örneğin, yüksek volatiliteye sahip oyunlarda büyük kazançlar elde etme şansınız olabilir, ancak bununla birlikte dikkatli olmalı ve dengeli bir şekilde bahis yapmalısınız. Kazanç sağlamanın bir diğer yolu ise, bahis miktarını akıllıca yönetmektir. Bahis miktarınızı oyun süresince değiştirerek, kazancınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Küçük miktarlarla başlayıp, kazandıkça bahislerinizi artırmak iyi bir strateji olabilir. Bu yöntem, riskinizi azaltırken aynı zamanda kazanç elde etmenizi sağlar. Unutmayın, büyük kazançlar genellikle sabır ve strateji gerektirir. Bir başka önemli nokta ise, bonus özelliklerini ve ücretsiz dönüşleri kullanmaktır. Birçok online oyun, bonus turları veya bedava dönüşler gibi özellikler sunar. Bu özellikleri en iyi şekilde kullanarak daha fazla kazanma şansı elde edebilirsiniz. Gates of Olympus oyununda da benzer bonus özellikleri bulunmaktadır. Bu bonusları değerlendirerek oyunun keyfini çıkarabilir ve kazancınızı artırabilirsiniz. Kazanç elde etmenin bir diğer önemli yolu da oyunun temposunu iyi ayarlamaktır. Eğer çok hızlı ilerlerseniz, kazanç şansınızı kaybedebilirsiniz. Daha sakin ve kontrollü bir oyun tarzı benimsemek, uzun vadede daha büyük kazançlar elde etmenize yardımcı olabilir.
Tabii ki, her zaman hatırlamanız gereken bir şey var, casino oyunları eğlencelik oyunlardır ve kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir miktarla oynamalısınız. Oynamaya başladığınızda eğlenmek ve kazanmak için stratejiler geliştirmek önemlidir, ancak kaybetme ihtimalini de göz önünde bulundurmalısınız. Şimdi, bu stratejileri uygulayarak yedi Slots Casino platformunda oyuna başlayabilirsiniz. Aşağıdaki bağlantıya tıklayarak hemen Gates of Olympus oyununu oynayabilirsiniz. Bu oyun, size kazanç garantili eğlenceli bir deneyim sunacak. Ayrıca, oyun hakkında daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonuç olarak, online casino oyunlarında başarılı olmak için doğru stratejiyi kullanmak çok önemlidir. Kazanma şansınızı artırmak için her zaman kurallara dikkat edin, bahislerinizi akıllıca yönetin ve bonus özelliklerini kullanın. Eğer bu teknikleri doğru şekilde uygularsanız, büyük kazançlar elde etmeniz mümkün olacaktır. Hadi, şimdi siz de bu stratejileri kullanarak Gates of Olympus oyununu oynamaya başlayın ve kazanç elde etmeye çalışın. Bu video, size oyun dünyasında başarılı olmanız için gereken bilgileri sağladı. Daha fazla ipucu ve strateji için kanalımıza göz atmayı unutmayın.